Selamlar. Türkiye konut piyasası üzerine hazırladığımız bu derinlemesine incelemeye hoş geldiniz. Sürekli duyuyoruz değil mi? Fırsat mı var yoksa kriz mi kapıda?
Evet, çok konuşuluyor.
Elimizdeki resmi verilere yani TÜİK, Merkez Bankası, BDDK gibi kaynaklara dayanarak bu karmaşık tabloyu sizin için biraz daha netleştirelim istedik.
Çok iyi oldu çünkü rakamlar gerçekten çok şey anlatıyor.
Amacımız basit aslında. Bu veri yığınından en önemli bilgileri çekip çıkarmak, piyasada gerçekten neler olup bittiğini anlamanıza yardımcı olmak, satışlar, fiyatlar, finansman ve tabii yeni düzenlemeler. Hepsine bakacağız. Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım. Öncelikle şunu söylemek lazım, piyasa durgun falan değil. Aksine oldukça döngüsel bir yapısı var.
Nasıl yani? Döngüsel derken?
Şöyle, işlem hacmine bakınca aylık satışlar 2024-2025 döneminde 75 bin ile 150 bin arasında gidip gelmiş. Bayağı bir dalgalanma var. Hatta 2024 sonu ve 2025 başında yıllık bazda ciddi artışlar görüyoruz. Mesela Haziran 2025'te satışlar geçen yılın aynı ayına göre %35'ten fazla artmış.
%35 ciddi bir oran bu.
Evet, yani bir çöküşten bahsetmek yerine inişli çıkışlı bir seyir var demek daha doğru olur.
Peki bu canlılık tüm o olumsuz manşetlere rağmen devam ediyor mu diyorsunuz?
Canlılık var evet ama bu canlılığın kaynağı biraz değişti. Şunu ayırt etmek önemli. TÜİK verileri sadece konut satışlarını gösteriyor.
Hı hı. Gelelim şu fiyatlar meselesine. Burası gerçekten biraz kafa karıştırıcı. Kağıt üstünde yani nominal olarak fiyatlar artıyor gibi.
Doğru. Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksi, kısaca KF, Haziran 2025'te yıllık %32,8 artış göstermiş.
Ama işin içine enflasyonu katınca tablo değişiyor sanırım. Reel olarak bir kayıp mı var?
Aynen öyle. Hesap basit aslında. Haziran'da nominal artış %32,8 ama aynı dönemde yıllık TÜFE yani enflasyon %35,1.
Yani enflasyon daha yüksek.
Evet, dolayısıyla reel olarak konut fiyatları o ay %1,7 gerilemiş. Bu negatif reel getiri durumu da yaklaşık 8-10 aydır devam ediyor.
8-10 aydır reel kayıp var yani.
Var ama işte burası ilginçleşiyor. Bu reel kaybın hızı belirgin şekilde yavaşlıyor.
Nasıl yani? Yavaşlıyor mu?
Evet. Mesela Nisan 2025'te reel kayıp %3,6 seviyesindeydi. Haziran'da ise bu oran %1,7'ye düşmüş.
Yarı yarıya azalmış neredeyse.
Bu yavaşlama çok önemli. Piyasanın belki de bir dip noktasına ulaştığına veya bir dönüm noktasına yaklaştığına işaret ediyor olabilir.
Geleceğe bakan yatırımcılar için bu çok kritik bir sinyal.
Fırtına diniyor gibi bir işaret mi yani?
Olabilir, evet. O anı kollamak gibi bir durum.
Anladım. Yani reel değer kaybına rağmen talep bir şekilde sürüyor. Çünkü sermaye kendine yer arıyor.
Aynen öyle. Sermaye daha karlı gördüğü yerden çıkıyor ve reel olarak ucuzladığını düşündüğü konuta sığınıyor bir nevi.
Peki bu sinyali değerlendirecek alıcılar evleri nasıl alıyor? Çünkü kredi muslukları bayağı kısıldı diyebiliyoruz, değil mi?
Hem de nasıl? Kredili yani ipotekli satışların payı eskiden %20-30'lardayken şimdi %10-15 bandına, hatta bazen tek hanelere indi.
Tek haneler mi?
Evet. Nisan 2024'te %9,4'ü gördük mesela. Haziran 2025'te biraz toparlamış %13,4 olmuş ama yine de çok düşük.
Ve bir de şimdi işin içine yeni bir düzenleme girdi. MEVA sistemi. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bu mekansal veri analiz sistemi, tapuda düşük beyan devri bitiyor galiba.
Evet, öyle görünüyor. MEVA'yla artık ilan fiyatları, tapuda beyan edilen değer, banka transferleri falan karşılaştırılacak. Düşük gösterme işi zorlaşacak.
Bu ne anlama geliyor peki piyasa için? Etkileri ne olur?
Birkaç önemli etkisi olacak. Birincisi, alım-satım maliyetleri artacak. Çünkü %4'lük tapu harcı artık gerçek satış değeri üzerinden ödenecek. Düşük gösterilemeyecek.
Mantıklı.
İkincisi, değer artış kazanç vergisi konusu var. O da daha şeffaf takip edilecek, vergiden kaçmak zorlaşacak. Üçüncüsü ve bence en önemlisi, piyasadaki veri kalitesi müthiş artacak. Bu da Merkez Bankası'nın KFSS gibi endeksleri çok daha güvenilir kılacak.
Anladım. Peki bütün bu konuştuklarımızı bir toparlayalım isterseniz. Ne görüyoruz?
Şöyle özetleyebiliriz. İşlem hacmi inişli çıkışlı, döngüsel, fiyatlar nominal artıyor ama reel düşüş var fakat bu düşüş yavaşlıyor. Bu önemli bir dönüm noktası işareti olabilir.
Evet, bu kritikti.
Piyasa krediden çok nakitle dönüyor, alıcı profili değişti ve MEVA sistemiyle daha şeffaf ama aynı zamanda daha maliyetli yeni bir döneme giriyoruz.
Peki dinleyenler için tüm bunların pratik anlamı ne? Yani şimdi ev almak için doğru zaman mı değil mi? Fırsat var mı?
İşte bu sorunun cevabı tamamen size, yani dinleyicimizin kendi durumuna bağlı. Kime göre fırsat, kime göre değil. Eğer nakdiniz varsa, yani kredi ihtiyacınız yoksa, uzun vadeli bir yatırımcıysanız, paranızı korumak veya kira geliri elde etmek istiyorsanız, o zaman reel olarak ucuzlamış gibi görünen bu piyasa sizin için stratejik bir giriş noktası olabilir.
Ama
Ama eğer krediye bağımlıysanız, hele ki ilk evinizi almayı düşünüyorsanız durum farklı. Yüksek faizler ve fiyat seviyeleri nedeniyle o erişilebilirlik sorunu maalesef hala büyük bir engel.
O zaman kapanış düşüncesi olarak şunu size bırakalım dinleyicilerimize. MEVA sistemi evet şeffaflık getiriyor ama aynı zamanda maliyetleri de arttırıyor.
Evet.
Acaba bu durum zaten zor olan konut sahibi olmayı daha da içinden çıkılmaz hale getirip bambaşka barınma çözümlerine iter mi? Ne dersiniz?